Ben daha detayına girerim ama biz bu kişilerin listesinin ısrarla verilmemesi ve bu kime tahsis edileceği ile ilgili bilgilerin ısrarla saklanması bu konudaki hassasiyeti daha da artırmaktadır. Biz şimdi soruyoruz, bu konutları kime tahsis edeceksiniz ki meclisten bunun bilgisini saklıyorsunuz?
Kişi karşısındakini kendi gibi bilirmiş. Derinliğine girmek istiyordu. Girelim derinliğine. Kimlere verileceği belli değil ya. Şimdi öncelikle bu isimleri niye istiyorsunuz? Yani isimlerle ne işiniz var? Kanun kural belli. İsimden çok kimlere verileceği belli. Hangi kriterler içerisinde verilebileceği belli. Ama geçmiş dönemlerde AK Parti buna uygun mu davranmış? Hayır. Geçmiş dönemlerde AK Parti yönetimi ilgili mevzuata uygun davranmayarak hak etmeyen kişilere çok sayıda sosyal konutu tahsis etmiş. Sayın Başkan, Belediye Başkanlığımızın Teftiş Kurulu'nun 21 Nisan 2020 tarihinde oluşturmuş olduğu Teftiş Kurulu raporuna göre, resmi belgeye göre son 10 yıl içerisinde bazı konutların, sosyal konutların, tırnak içerisinde söylüyorum özellikle sosyal konutların kimlere nasıl tahsis edildiğine ilişkin, usule uyulup uyulmadığı ilişkin bir sınırlı bir incelemesi olmuş. Yaklaşık 50 tane konutun hiçbir şekilde usule uygun olmadan bir takım kişilere verildiği Teftiş Kurulu Başkanlığımızın yürütmüş olduğu raporla sabit bir şekilde ortaya konulmuş. Ayrıca bu tahsisi alanların tahsislerinin iptaline ilişkin yazılar yazılmış. Yine onlara ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştur. Bunun dışında yine bu tahsis işlemlerini yapanların soruşturması yapılması için gerekli izin başvuruları yapılmış. Öyle ilginç sonuçlarla karşılaştık ki ben gerçekten raporu okuyunca hayretler içerisinde kaldım. Ulusal basında da bu konu yazıldı, çizildi. İstanbul'da ikamet bile etmeyen, İstanbul'da yaşamayan, başka şehirlerde yaşayan çok sayıda vatandaşımıza haksız ve usulsüz biçimde İstanbul halkının vergilerle oluşturulan bütçesinden yapılan sosyal konutların tahsis edildiği bu raporla ortaya çıkartılmış. Net bir biçimde yine raporda hepsinin isimleri muhtemelen aranırsa bulunur diye düşünüyorum. Dedim ya, kişi karşısındakini kendisi gibi bilirmiş. AK Parti geçmiş dönemlerde böyle yapmış. Muhtemelen sınırlı inceleme daha geniş bir inceleme dönecektir ve çok daha fazla sayıda sosyal konutun haksız ve usulsüz biçimde birilerine tahsis edildiği ortaya çıkartılacaktır. Şu ana kadar 50'ye yakın sosyal konutun haksız ve usulsüz biçimde İstanbul'da yaşamayan, önemli bir kısmı da İstanbul'da yaşamayanlara tahsis edildiği net olarak ortaya çıkmış. Şimdi buradan bakınca yani Muhammed Bey meselenin ne kadar derinine girecek ben merak ediyorum. Vallahi ne kadar derinine girerse İstanbul halkının geçmiş dönemlerde yapılan tahsislerin kimlere gittiğini görmesine Muhammed Bey'in ciddi bir katkısı olur kanaatindeyim.
Dedi ya işte teftiş kurulu raporu filan. Bunların hepsi tetikçi olarak tayin edilmiş müfettişlerin, onu da özellikle söylüyorum. Bakın, Büyükşehir Belediyesi'nde müfettişlere rapor yazma karşılığında kariyer teklifi yapılıyor. Ek ödemeler yapılıyor. Teşvik primleri veriliyor. Ve o yazılan raporların hepsi de yargıda patlıyor. Peki rapor hazırlandı. Nerede bu rapor? Yok.
Yargıya verdiniz. Ne oldu yargının sonucu? Yargıya verdiniz. Ne oldu sonuç yargıda? Patladı. Patladı. Yok böyle bir şey çünkü. Uydur uydur yaz. Söyle yalanı uydur. Ondan sonra o uydurulan yalana da kendin inan. Bunların tarzı bu.
Çalıştığı kurum önemli olmaksızın bu devlete hizmet eden memurlarımıza, bürokratlarımıza, müfettişlerimize tetikçi demek Muhammed Bey'in hakkı da değildir, haddi de değildir. Terbiyesi takınacak. Müfettişlere tetikçi diyemez. Müfettişlere tetikçi diyemez.
Lütfen.
Tetikçi diyemez. Kimsenin böyle hakkı, haddi yoktur. Siyasi olarak bizi eleştirin. Siyasi olarak belediye başkanını eleştirin. Ama bu devletin memurlarına tetikçi diyemezsiniz. İşin özüne dönelim.
Özüne lütfen.
Özüne dönelim.
Arkadaşlar ortamı germeye gerek yok ya. Bakın burada bir sürü raporumuz var.
Tartıştığımız mesele belli.
Lütfen rica ediyorum.
Sosyal
Hatiplerden de lütfen tansiyonu düşürelim.
konutların hak sahiplerine verilmesine ilişkin olarak bir şey konuşuyoruz.
Rica ediyorum.
Şimdi AK Parti bir karar verecek. Daha önce sosyal konutların hak sahiplerine verilmesi ilişkin olarak gelen gündem önerilerini engelledi, reddetti. Bugün de yine aynı şekilde AK Parti bu tavrına devam edecek mi? Sosyal konutların hak sahiplerine verilmesini engelleyecek mi? Yoksa onların istediği geçmişte kendi dönemlerde olduğu gibi birilerine bunların verilmesi midir?
Tarık.
Önce buna karar verecek.
Devletin memurlarına Sayın Başkanım tabii ki tetikçi dememek lazım. Ama devletin kaymakamına, devletin valisine, devletin hakimine militan demek lazım. Şimdi
25 yıl boyunca hep ret verdi onlar. 25 yıl boyunca Abdülkadir.
25 yıl boyunca red verdikleri bir karar, Muhammed Bey'in de söylediği gibi AK Parti döneminde yapılmış ve meclisin bir yetkisi var. Bu konutlar gecekondu tasfiyesinde kullanılacak konutlar. Komisyon raporu açık. Diyor ki siz hangi gecekonduyu tasfiye edeceksiniz, onun karşılığında hangi konutu vereceksiniz? Bunun listesini verin bize. Biz tabii güvenmiyoruz size. Doğru. %35'ler, 15'ler geliyor aklımıza. Ne yapalım? Açık açık söylüyorsunuz. Dolayısıyla Sayın Başkanım, burada yanlış yapan kim varsa bizim dönemimizde de hesabı sorulsun.
Peki.
Hesabı sorulsun. Burada komisyon raporu çok açık. Siz hangi gecekonduyu tasfiye edeceksiniz? Onun karşılığında hangi sosyal konutu vereceksiniz? Engelleme yok.
Yeşil alana kreş alanı talebi var. Bu kreş alanının istenmesi teknik bir konu.
Kreş alanı söz konusu olunca hemen teknik konular diyoruz. Onu öne sürüyoruz. Akaryakıt alanı açmak istediğimizde, konutu açmak istediğimizde, ticareti açmak istediğimizde bunlar hiç ticaret teknik konular olmuyor. Bunları istediğiniz gibi açıyorsunuz. İstediğiniz gibi akaryakıt yapıyorsunuz, konut yapıyorsunuz, ticaret alanı yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi imar rantı yaratıyorsunuz. İmar rantı yaratan konular olunca bunlar teknik konular olmuyor. Çocukların gideceği kreş söz konusu olunca bunlar teknik konular oluyor. Hadi oradan canım. Kreşlere ilişkin olarak AK Parti'nin engelleme siyaseti sadece bu madde için geçerli olsaydı, yani bugüne kadar sadece bunu konuşuyor olsaydık ben Yüksel Bey'e hak verirdim. Ama bunun bir politik olduğunu görüyoruz. Her ay benzer durumlarla karşı karşıyayız. Mesela bugün iki tane, bir Büyükçekmece, ikincisi Bahçelievler'i konuşuyoruz. Geçen ay mesela hatırladığım kadarıyla Kağıthane vardı, daha önceki aylar başka konular vardı. Yani kreş alanlarını engellemek noktasında AK Parti bir politikası var. Bu son derece net olarak gözüküyor. Sayın Başkanımızın kreşlere ilişkin olarak vermiş olduğu sözü açığa çıkartabilmek için belediye meclisindeki çoğunluklarını kullanarak önlerine gelen bütün kreş taleplerine ilişkin raporlara red veriyorlar. Son aylarda da bu ortaya çıkıyor. Yeşil alan noktasında çok fazla bence AK Parti'nin söyleyeceği bir şey yok. Çünkü geçmiş aylarda zaten AK Parti'nin yeşil alanlara ilişkin ikircikli hassasiyetini burada uzun uzun anlattık. Anlatmaya devam edeceğiz. Ama tutanaklara geçmesi açısından AK Parti'nin belediye başkanımızın kreşler projesine karşı çıktığını ve bunları engellemek için belediye meclisindeki çoğunluğunu kullandığını ifade etmeliyim. Teşekkür ederim.
Tuzla Belediye Başkanımızın açıkladığı bir olay var. Ya ayıp, 15 tane yapmışsınız. Ben kaç tane okul yaptım? İşte 1500 tane talebe alıyormuş da. Şimdi reddedilen kreşlere niye karşı çıkalım biz? Sen hep park alanını getiriyorsun, yeşil alanını getiriyorsun. İşin kötüsü ne biliyor musunuz? Yani buna kendi meclis üyeleriniz de inanıyor. Yok, yeşil alana benzin istasyonu olmadı. Eşdeğer alan üretildi. Teknik konuları isterseniz teknik adamlara bırakalım. İnan Bey, teknik konuları, bilmediğimiz konuları biz teknik adamlara bırakalım. Bilenler konuşsun. Sayın Başkan, CHP şundan kurtulsun. Bakın, engelliyorlar. Hiç kimse sizi engellemiyor. İş bilmiyoruz deyin. Nasıl iş yapılır? Bizim bürokratlarımızdan öğrensinler, iş üretsinler. Nereye kreş yapılır? Nereye okul yapılır? Nereye park yapılır? Şu sahilleri görseniz AK Parti döneminde yapılan yeşil alanlara imrenirsiniz. Ya şu sahilleri Silivri'den Tuzla'ya kadar sadece <clears throat> sahilde yaptığımız yeşil alan. Yeter diyorum.